Hangi kuzuyu diyorsun sen ya? Pamuk mu?
Pamuk değil o, kar topu.
Ya sen manyak mısın? Bir kuzu için bu kadar cinayet işlenir mi?
Kuzum nerede?
Ya bir kuzu neden bu kadar önemli ki?
Şimdi ben küçükken Rıza diye bir tane çocuğa aşıktım. Sonra babam izin vermedi. Biz kaçmaya kalkıştık. Beceremedik. Sonra neyse ki babam öldü de bizim evlenmemize mani kalmadı. Annem de razı geldi zaten. Ama Rıza çok fakirdi. Koç alacak parası yoktu. Kartopuna yetmiş parası, kartopunu getirdi. Sonra düğün sabahı bir uyandık. Kartopu yok.
O gece çok içmiştik. Ama dur ya, ilk defa bir şeyler hatırlıyorum. O gece Ümran'ın evli olduğunu öğrendikten sonra bayağı bir yıkılmıştım. Kafa da güzel. Atmışım kendimi yollara. Sonra yürürken o kuzuyu gördüm. O an konuşacak birine ihtiyacım vardı. Kaptım onu. O kadar. Ya bu kadar yani. Ya bunun için bu kadar cinayet işlemeye gerek var mıydı?
Bir kuzunun yaşatabileceği trajediyi duysaydın hayret eder, hayret ederdin. Şimdi o sabah biz kartopunu bahçede bulamayınca... Tabii Rıza'nın ailesi de fark etti bunu. Sonra Rıza'nın ailesi benim ailemi suçladı bir tane kuzuya sahip çıkamadınız diye. Sonra iki aile birbirine girdi. Düğün iptal oldu. Ben evlenemedim Rıza'yla. Sonra Rıza'ya dedim ki Rıza gel beni kaçır. Rıza da gitti. Manikürcü Nermin'i kaçırdı. Almanya'ya gittiler evlenmeye. Sonra ailem de aldı beni. Tek gözü kör işportacı Selami ile evlendirdi. Ben hep nefret ettim Selami'den. Hala Rıza'yı istiyordum. Sonra ben ilk fırsatta Selami'yi balkondan ittim. İntihar sandılar. Sonra vay efendim Selami'nin ailesi ben oğullarının intiharına sebep olmuşum da oymuş da buymuş da bana çullandılar. Sonra Selami'nin kardeşi benim kardeşimi öldürmeye kalktı. Başladı mı kan davası? Bu kan davası bitsin diye de Selami'nin kız kardeşini benim abimle evlendirmeye karar verdiler. Fakat kız biraz oynak çıktı. Kız abimi kasap Necmi ile aldatınca, abim de bunu basınca haliyle ikisini birden öldürdü. Abim hapse girdi. Sonra şişlediler içeride. Amcam da abimin dükkanına kondu. Annem de dayanamadı, kanserden öldü. Ben de böyle yapayalnız kaldım. Yani her şey o kuzunun kaybolmasıyla başladı. Ben şimdi anlıyorum biliyor musun? Bir kuzu asla sadece bir kuzu değildir.
Kardeş, bak ben bu olayın bu kadar büyüyeceğini tahmin edemezdim.
Ama istersen sana kuzunu geri getirebilirim.
Gerçekten mi?
Tabii canım, ne sandın? Bir telefonuma bakar. Telefonum sende değil mi?
Ben de.
Ümrancığım bak bütün polis teşkilatı onu arıyor şimdi.
Ben bulunacağına eminim.
Ya ne ister elin seri katili benim zavallı zararsız kocamdan ya.
Yani zavallı zararsız derken taş kafanın öldürdüğü adamları dizsek buradan karşıya bir köprü olur herhalde.
Songül densizlikte çıtayı Allahu Ekber dağlarına çıkardın ha.
Altın gibi bir kalbi var, o ayrı tabii. Yani kendi karısının çocuğunu bile evladı gibi benimseyebiliyor. Bazılarımız yapamıyor.
Kızım sen okuluna geç kalmıyor muydun?
Gidiyorum baba, tamam. Gidiyorum. Beni habersiz bırakmayın, olur mu?
Tamam.
Ümran.
Baba var mı bir haber?
Yok, bekliyoruz.
Arkadaş dağ gibi adam nereye gider ya? Aha, taş kafa arıyor.
Ne?
Taş kafam.
Dedem.
İyi misin? Yaralandın mı? Bir şeyin var mı?
Söyle yerini söyle, gelip alalım.
Acaba teker teker mi konuşsak?
İyiyim dedem, iyiyim. Şimdi sizden benim bir ricam olacak. Benim kuzu vardı ya, Pamuk.
Pamuk ne lan?
Pamuk değil o, kartopu.
Ha. Tamam işte benim kuzu ya, bu Sefer'in bekarlığa veda partisinden bize yadigar hani. Hani sabah kalktığımda onu nereden bulduğumu bir türlü hatırlayamamıştım.
Ha pamuk, evet.
Ha, bu hanımefendi o kuzunun sahibiymiş. Sadece kuzusunu geri istiyor. Dedem, şimdi size yollayacağım adrese o kuzuyu getirirseniz hanımefendi de beni serbest bırakacak.
Ya o kuzu yıllar önce kaybolmadı mı ya?
Dedem, biliyorum o kuzu yıllar önce...
Ya dedem kuzu, kuzu. Kuzu getirin bitsin bu iş.
Tamam, tamam dedem.
Ya ne diyor bu adam Sadrettin?
Vallahi baba ben hiçbir şey anlamadım. Kuzu ne alaka ya?
Ne yapacağız peki şimdi?
Dedem ne bileyim. Demek ki kuzu kadın için önemli. Yani kuzuyu götüreceğiz, taş kafayı alacağız. Bir nevi rehine değiş tokuşu gibi bir şey. Yani ondan sonra çıkarız işte. Gideriz bir lokantaya, adam yıllarca kuzu yemedi. Karnı acıkmıştır, bir kuzu kapama yediririz, eve geliriz işte. Babanın elini öper. Geçmiş olsun oğlum, sağ ol baba. Ondan sonra işte Ümran Hanım'la öpüşürler. Sonra belki hep beraber bir kucaklaşırız. İstiklal Marşı kapanış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.